Arkadaşlar hoş geldiniz. Benim projemin adı kasa otomasyonu ve kasa otomasyonunun bugün veri tabanımızı ve tablolarımızı ve prosedürlerimizi oluşturacağız. Ve arkadaşlar başlayalım şimdi. Veri tabanımızı oluşturmak için create database kasa otomasyonu veri, benim veri tabanımın adı ve arkadaşlar execute'den çalıştırarak evet doğru çalışır vaziyeti komutunu aldık ve database'ten refresh yenile diyerek kasa otomasyonu veri tabanımızın geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Ve bu kodumuzu kapatarak use komutuyla hangi veri tabanımızı kullanacağımızı belli edeceğiz. Kasa otomasyonunu kullanacağız diyeceğiz. Şu an çalışacağımız işlemde. Evet, kasa otomasyonu üzerinde çalışacağız dedik. Ve tablomuzu oluşturalım arkadaşlar. Create diyeceğiz. Tablonun adı arkadaşlar T kasada kalan olacak. Yani toplam kasada kalan olacak. I D'miz var. Integer olacak. Ve identity komutunu kullanacağız. Yani e, otomatik olarak çalış anlamına gelecek. Ve arkadaşlar tarih olacak tablomuzda. Nvarchar değerinden gireceğiz onda. Yukarıdakine bir de not null girelim arkadaşlar. Boş geçilemesin. Orayı unutmuşuz. Ve tarihe de null diyoruz. Boş geçilebilir. T gelir. Toplam gelir diye bir kısım oluşturacağız tablomuza. Integer olacak. Ve null boş geçilebilsin diyeceğiz. Toplam gider diye sütun oluşturacağız. Integer diyeceğiz. Ve null boş geçilebilsin diyeceğiz. Ve arkadaşlar açıklama kısmı oluşturacağız.
Nvarchar değerinden olacak. Çünkü bir şeyler yazabilecek bir buraya müşterimiz. elli verelim. Ve null diyelim. Boş geçilebilsin. Ve arkadaşlar e, toplam kasada kalan tablomuzun işlemleri şu an bitti. Execute'den çalıştırıyoruz. Ve kasa otomasyonun üstüne refresh yaparak veri tabanımızın üstüne refresh, tablomuzun üstüne refresh yaparak, evet, kasada kalan geldi ve tablomuzu görelim diyelim. Edit to diye gördüğünüz gibi tablomuz oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir prosedürümüz varmış yapacağımız işlemlerde kullanacağımız. Create diyoruz. Prosedürle F diye oluşturacağım. As diyeceğim. Select max I D'si virgül. Yukarıda tablomuzda T gelir oluşturmuştuk. Ve from neydi tablomuzun adı? Toplam kasada kalan. Evet. Bunu da arkadaşlar nerede kullanacağız? Şöyle söyleyeyim. Benim tablomda e, bir gider bir de gelir kısmı oluşturacağım. Kasada toplam giderleri ve toplam gelirleri hesaplayacağım. Ve kasada kalan miktarı yapmak için böyle bir prosedüre ihtiyacım vardı tablomda. Bunu da onun için oluşturuyorum ve çalıştırıyorum. Bir saniye arkadaşlar, nerede hata var? Maksimum I D. Evet. Prosedüre olacak arkadaşlar. Şurayı yanlış yazmışız. Çünkü mavi yanmamış. Evet, şu an çalıştı. Ekeç'ten de kontrol edelim. Bu prosedürleri Ekeç'te çalıştırıyorduk. P diyoruz. Ve bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an tablomuzda değer olmadığı için getirmiyor. Sum dedik, en yüksek tüm hepsini topla dedik. Toplam giderlerin hepsini topla dedik. Tablodaki onu getir. Sum dedik. Gelirler iki tüm hepsini topla dedik. Bunları bundan çıkartıp tablomda uygulayacağım. Bu haftaki arkadaşlar çalışmam bu kadar. Ve bugünkü işlemim bitti arkadaşlar.